Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak dost kardeş, üç devlet bir millet dediğimiz Pakistan'la başlıyorum. Pakistan'da eski başbakan İmran Han'a saldırı. Saldırıda İmran Han 3-4 yerinden vurularak yaralandı ve hastane tedavisi sürüyor. Durumunun ağır olmadığı söyleniyor ama tam ne olarak ne olduğu bilinmiyor. Takibe devam edeceğiz. Hani bu saldırı buram buram Anglo-Sakson uzun bacak İngilizler mi kokuyor yoksa Johnny'ler mi kokuyor? Bir kokusu var. Pakistanlı kardeşlerimizin yanındayız. Pakistan bizim kara gün dostumuzdur. Pakistan'ı karıştıramayacaksınız. Geçmiş olsun İmran Han, geçmiş olsun Pakistan. Desteğimiz sizinle. Geçiyorum Endonezya'ya. Endonezya-Türkiye ilişkileri her geçen gün artmaya devam ediyor. Türkiye-Endonezya arasında askeri işbirliği antlaşmaları imzalanmıştı ve bu çerçevede Türkiye'den Endonezya'ya roketler. Ama ne güzel roketler. Hisarlar, Boralar. Daha neler neler. Endonezya Türkiye'den Hisar hava savunma füze sistemi aldı ve Bora balistik füze sistemi alınma için tüm antlaşmalar imzalandı. Türk füzeleri Endonezya yolunda. Daha önce Bangladeş'e Kaplan füzeleri gitmişti ve diğer diğer füzeler gitmişti. Şimdi sadece bununla kalmayacak, Türk teknolojilerinin en yeni ürünleri, en önemli ürünleri Pakistan'da, Endonezya'da, Bangladeş'te, dost diyarlarda, göklerde ve karada her tarafta kullanılacaktır. Denizde, denizler de var canım. Biliyorsunuz Pakistan'ın savaş gemilerini Türkiye üretiyor. Darısı Endonezya'ya ve diğer diğer yerlere. Türk teknolojileri demişken yeni, yepyeni gıcır gıcır füzelerimiz duyuruldu, açıklandı. Hani duyuruldu derken sadece ismi duyuruldu. Dün akşam Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan yaptığı açıklamada Cenk füzemizin duyurusunu yaptı. Cenk? Oh, bir dakika. Bu nereden çıktı? Vallahi Cumhurbaşkanı kendisi bizzat canlı yayında söyledi. Hani bu Zirtakiler daha Tayfun'a yeni yeni alışıyordu. <laughs> Daha onu alışmadan bir de Cenk Bey'imizi duydular. Oo. Hani Cenk füzesinin özellikleri nedir, detayı nedir, menzili nedir bilmiyoruz. Cumhurbaşkanı akşamki canlı yayında ağzından çıkardı. Şimdi bu açıklama yapıldı. Sadece isim olarak zikredildi ve Yunan basını, Zirtaki basını hop durup hop kalkıyor. Türkler daha neyi açıklayacak? Türklere daha neler var? Bilmediğimiz daha hangi sır projeleri var? Var oğlu var. Bunun bir benzer noktasında ve Roketsan tarafı yaptığı açıklamada 40'tan fazla gizli proje yürütüldüğünü söyledi. Tayfun'u duydunuz. Menzilini gördünüz. Daha tam olarak menzili bilinmiyor. Hani 561 kilometreden Harrakkan'a halka gibi geçirdik. İstanbul'dan kalkan <laughs> Tayfun Atina'nın göbeğinde Zirtaki oynatacak. Belki de 1000 kilometredir. Bilmiyoruz. Şimdi bunun acısını yemeden hisseden Zirtakiler bir de Cenk'i duydu. Cenk ne mi yapacak? Cenk canga cunga çekecek kılıncı aralarına dalacak. Herhalde <laughs> öyle bir füze. Ya da seyir, balistik, kıtalar arası.
Bilmem. Cenk hakkında detay verilmedi ama olsun. Olsun. Çok güzel. Aga öyle böyle değil. Bunlara sağlam çakacağız. Öyle bir çakacağız ki dadından uyuyamayacaklar. Bir daha isteyecekler. Bir daha çakın diyecekler. Miço, Paşinyan, Mikron, Macron. El ele tutuşun. Bir şey deneyecek de sizleri tek atışta tesbih gibi dizecek. Öyle mi? Daha neler olacak neler. Akıllı durmayana bolca gömçürtecek. Malzemelerimiz, teknolojilerimiz hazır. Daha neler hazır neler. Geçiyorum Arap Yarımadası'na, Suudi Arabistan. Suudi Arabistan Türkiye ilişkileri normalleşmeye devam ediyor ve Suudi Arabistan Türkiye ilişkilerinde ticaret hacmi de genişliyor. Bu noktada Suudi Arabistan'da dev bir ihale Türk firmasında kaldı. Yaklaşık 12 milyar dolarlık ihale Türk firmasında. Türkiye Suudi Arabistan'da çok büyük yatırımlara ve ticaret ve işlere başlıyor. Halihazırda vardı, daha da büyüyerek devam ediyor. Türk firması Suudi Arabistan'da yeni bir havalimanı inşaatı yapacak. Şimdi bu haber kaynak yok, orada burada görmedik. Bilal Feyza atıyor mu? Hayırdır? Böyle bazen diyenler olabiliyor. Hani Bilal Feyza'yı ilk kez izleyenler veya birkaç kez izlemiştir, tam emin olamamıştır. Ya bu adam kimdir? Ne konuşuyor burada? Kaynağı yok, bir şey yok, atıp tutuyor mu? Diye olanlar olabilir. Normaldir, insancıl haldir ya da böyle kafası devşüktür. Devşük kafadır. Onlar zaten ne dersen de inanmazlar. Bilal Feyza'da yalan yok. Kaynak aha da arkada haber. Suud basını, Arap basını manşeti görüyorsunuz. Ne diyoruz? Bilal Feyza'da yalan yok. Gerçekler, sadece gerçekler var. Türkiye, Suudi Arabistan ilişkileri büyüyor, gelişiyor. Şimdi Suudi Arabistan istese de istemese de Türkiye ile normalleşti. Dün anlatmıştım sizlere. Bir İran tehdidi tekrardan Suud'u, BAE'yi böyle etkisi altına almaya başladı. Öyle mi? Öyle. Johnny abiler öyle diyor. Amerika Orta Doğu'dan çekilecek mi? Çekilecek. Çünkü bu gazın, petrolün etkisi azaldıkça Amerika kendi açık karnını doyurmak için oralardan çıkacak, başka yerlere yönelecek. Zalim Amerika böyle. Şimdi Pers etkisi Arap Yarımadası'nı tehdit ediyor. Hani Araplar İran'dan nefret ediyor. Öyle diyeyim ben size. Böyle diplomatik ilişkileri var, o var, bu var ama işin kapalı kapıları ardında hiç ama hiç haz etmiyorlar. Ve dün itibariyle İran basınında şunlar yayınlanmaya başlandı. Suudi Arabistan'daki tesislerin vurulma anının videoları yayınlanmaya başlandı. Yine animasyon yapıyorlar. Bunlar animasyon yapmayı çok sever. <laughs> İran, Pers. Biliyorsunuz bunlar haberi animasyon yaparlar. Gerçeğini, daha gerçeğini görmedik. Ha, birkaç tane denemeler oldu. Yaptılar. Ama ve lakin animasyon animasyon gidiyorlar. Suud'da yine İran endişesi, İran tehdidi büyük noktada. Suudi Arabistan askeri anlamda da Türkiye'ye daha çok yakınlaşacaktır. Çünkü Amerika'nın vızt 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 sayıyor sayıyor sayıyor. Herhalde artık uyanacaklar. Uyanın. İsteseler de istemeseler de 500 yıl Türklerin idaresinde yaşayan bölgelerdekiler tekrardan Türklerle beraber yürümek için hamleleri yapacaklardır. İsteseler de istemeseler de Türk'ün gücü hepsini korumaya alacaktır. Alacağız. Suudi Arabistan'da dev yatırım, 12 milyar dolarlık iş Türkiye'de. Geçiyorum Libya'ya. Bizi böyle hop sallayacak bir haber. Ne oluyor? Libya Yunanistan ile gaz boru hattı projesi planlıyoruz dedi.
Bir dakika. Ne oluyor? Libya sattı mı bizi? Libya. Ne mi? Buyurun, detayları anlatıyorum. Türkiye-Libya ilişkileri her geçen gün büyüyor. Daha da geçtiğimiz günlerde imzaladığımız antlaşmaları sizlere defaatle anlattım. Türkiye, Libya'nın gazını, petrolünü hem denizlerde hem karada çıkaracak, araştıracak ve yönetecek. Hani olan gazları da yönetimi ve bu 50 yıllığına Türkiye'ye verildiği iddia edilmişti İtalyan basını tarafından. Şimdi Libya basından yeni haberler. Libya Petrol Başkanı, Türkiye dostu Misrata Türklerinden Libya'nın Başbakanı Abdülhamit Dibeybe'nin atadığı Libya Petrol Başkanı CNBC kanalına yaptığı açıklamada, Abu Dhabi'de, BAE'de yaptığı açıklamada Mısır'la yeni petrol gaz boru hattı projeleri planlıyoruz ve bir de Libya Yunanistan arasında gaz boru hattı projesi planlıyoruz dedi. Oo. Oo. Şimdi. Hani Yunan'ın bundan haberi var mı? <laughs> Yunan'ın bundan haberi yok. Libya Petrol Başkanı bu açıklamayı yaptı. Yunan da öyle öğrendi. Libya'dan döşenecek borular Yunan'a kadar döşeyecek. Oradan Avrupa'ya bağlanacak. Yunan basını bu haberi öğrendi. Peki ne tepki verdi? Bilal FZA bunu sizin için araştırdı ve burada anlatıyor. Peki Zirtakiler bu projeye ne dedi? Libya'da Türk planı tıkkır tıkkır işliyor. Libya Türkiye'siz hiçbir hamle yapmaz, adım atmaz. Ve bu gaz boru hattı projesi de bununla ilgili olabilir diyor Yunan basını. Bizim İsrail, Kıbrıs Rumları, Yunanistan ve Avrupa'ya bağlayacak olan EastMed gaz boru hattı projesi vardı. O meşhur proje. Hani bizim Türkiye'nin mavi vatanından geçecek olan, Türk kıta sahanlığından geçecek olan boru hattı projesi. Ama biz izin verirsek, biz izin vermiyoruz. Bizden habersiz sinek dahi uçamaz. Bedelini ödersiniz, ondan sonra bakaruk canım. Yunan basını habere şöyle devam ediyor. Bu Libya'dan Yunanistan'a düşünülen gaz boru hattı projesi şunun da bir engellenmesi olabilir. Bir taraftan EastMed boru hattı projesinin engellenme girişimi, o bir taraftan ise hani İtalya, Fransa, Yunanistan, Kıbrıs Rumları, İsrail, Filistin, evet Filistin'de var. Ortak kurdukları Doğu Akdeniz Gaz Forumu, Türkiye'nin olmadığı gaz forum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin olmadığı gaz forum. Evet, bizden habersiz Akdeniz'in neredeyse tamamı bizim ve Libya'nın. Türkiye-Libya MEB Antlaşması'na baktığımızda, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin MEB'ini koyduğumuzda Akdeniz bizim mi? Bizim. Daha da bizim olacak. Mavi vatan. Yunan diyor ki bu Türklerin bir adımıdır, bir planıdır, bir projesidir. Türkler EastMed boru hattı projesini dağıtmak istiyor. Türkiye'ye bağımlı bir boru hattı döşemek istiyor Avrupa'ya. Nasıl? Libya'nın gazı, petrolü, oradan Mısır'da bağlanacak gaz, petrol Libya üzerinden Yunanistan'a ve Yunanistan'dan da Avrupa'ya dağıtılacak ve bu vananın başında Türkler olacak diyor Yunan basını. <laughs> <laughs> Neden olmasın? Ne kadar da güzel olur. Ha, Yunanistan'ın Libya mebine el koyduğu alanlar alamazsın Yunan. Oralar Libya'nındır. Şimdi Yunan kafa karıştı. Bu iddia ortaya atıldı. Yunan'dan kafalar 1 milyon. Ne yapacaklarını bilemiyorlar. Şimdi koştur koştur bir taraftan İsrail'e gidecekler. Çünkü en büyük oradaki etken unsur İsrail. Mısır falan hikaye. Ama İsrail'de daha seçimden yeni çıktı. Hükümet kurma çalışmaları yürütülecek. Netanyahu seçimi kıl payı kazandı gözüküyor. Hükümeti kurabilirse kuracak. Kuramazsa İsrail tekrardan seçime gidecek. Zaten 3 yılda 5 tane seçim yaptı. 6. yılda yapar. Alıştılar. Koalisyon böyle bir şey. Yunan diyor ki Türkler gaz boru hattının başına oturaraktan alternatif bir gaz hattı teklif ederekten vananın başına oturacak, petrolün gazın başına oturacak, Avrupa'yı bizi kullanacak. Ha tabi bu süreçte de çünkü gaz boru hattı Libya'dan Yunanistan'a bağlanacak. Biz de Yunanlar da piyon olarak kullanılmış olacağız. <laughs> En sevdiğiniz canım, zaten en sevdiğiniz iş budur. Amerika'nın Johnny'lerin piyonu, Fransa'nın Makaron'un piyonu, onun bunun piyonu. İşiniz gücünüz tarihte piyon olmak. Tarihte devlet olmadınız ve dahi tırt size böyle küçük bir yer bırakacağız. Orada kendinizce Atina Matina civarında devletçilik oynayacaksınız. Mora'yı unutmadık. Adalarımız 12 adalar, Rodos, Girit, Midilli, Kerpe, Batı Trakya. Elbet ama elbet anlı şanlı Türk bayrağı oralarda dalgalanacaktır. Sen piyonuna devam et yavrumu. İsrail seçim demişken İsrail'de Netanyahu kazandı. Onların besledikleri dişlerini göstermeye başladı. Libya. Libya'nın doğusu Hafter. Hafter tarafı üstü kapalı Türkiye'yi tehdit ediyor ve diyor ki eğer ki işgalciler Libya'dan çıkmazsa biz de asker zoruyla zor kullanaraktan çıkaracak. Ulan sen kimi çıkarıyorsun? Sen kimin yerinden kimi çıkarıyorsun? Daha bir tane Türk topçusunu geçemedin. Kimi çıkaracaksın? Porsuk. Yunan basınından da Hafter'i destekleyen açıklamalar gelir. Yunan basını diyor ki Ukrayna'ya silah gönderdiğimiz gibi Libya'ya da Hafter'e de silah göndermeliyiz. Çünkü onlar Türklerin planlarına karşı, Türklerin yeni Osmanlıcılık, yayılmacılık planlarına karşı, Büyük Türkiye planlarına karşı bizi koruyacak olan unsurlardır. Hafter desteklenmeli diyor Yunan basını. Hatırlayın geçtiğimiz senelerde Hafter Yunanistan'a gitmişti. Miço'yla görüşme yapmıştı. Vız tırt. Ama hiçbir cacık olmadı. Hafter İsrail'e Netanyahu'nun gelecek olmasından böyle bir ümitlenmeye başlandı. Gene dişini çıkarmaya başladı. Yunan da biliyor ki bu Libya'dan Yunanistan gelecek olan boru hattı eğer olursa, İsmet olmaz da bu hat olursa naneyi yedik, kökünden yedik. Türkler bize köküyle beraber naneyi yedirecek. Çünkü vananın başında Türkler olacak. Ama ve lakin son tahlilde bunlar yine yeniden Hafter'i Trablus'u alması için örgütlüyorlar, silahlandırıyorlar, yiyorlar, gazlıyorlar, habire gazı veriliyorlar, mamasını veriyorlar. Baştan kullanmak isteyecekler. O olur, bu olur, şu olur. Ulan Hafter, Halter, tabutuna son çiviyi akıncılar tıpalarla çakacaktır. Sen böyle porsuk porsuk hareketler edersen. Şalterini akıncıya kapattıracak galiba. Kapanacak mı?
Bir şeyler olacak. Geçiyorum İran basınına. İran içten içe karışmaya devam ediyor. İran içinde yaşanan gerilimler, eylemler, yürüyüşler, gösteriler. Diğer taraftan Türk dünyası, Güney Azerbaycan, Tebriz, o bölgede yaşanan ayaklanmalar ve gösteriler devam ediyor. Ama İran'dan da böyle hiç hoş olmayan görüntüler geliyor mu? Çokça geliyor. Maalesef geliyor. İran elbet ama elbet Güney Azerbaycan, Tebriz orada azatlığını yaşayacaktır. Devletini, ayrı devletini kuracaktır. Azerbaycan'la birleşecektir. Bugün ne göreceğiz. Ama şimdi vakti mi? Şimdi bence şimdi vakti değil, biraz daha böyle beklemeli. Çünkü İran'da karışırsa Suriye'den bin beter olacak. Suriye'den bin beter bir İran ve orada büyük bir göç dalgası Türkiye'ye akacak, Azerbaycan'a akacak. Bu da çok daha karışık bir çıkmazın içine girmiş olacak mıyız? Öyle bir süreç yaşanabilir. Onun için her şeyin vakti var diyoruz ya. İran'ın da vakti vardır. İran'daki bu yürüyüşler başka bir boyuta gidebilir. Çünkü İran içindeki ajanlar, Mossad'ın ajanları, CIA'nin ajanları, Amerikan ajanları, İngiliz'in ajanları habire orada ortalığı karıştırmak için hamleler yapıyor. Aynı Suriye'de olduğu gibi, Irak'ta olduğu gibi DAEŞ'idir, El-Kaide'sidir, osudur, busudur, bilmem Somali'de olduğu gibi Boko Haram'ıdır, Eşşabab'ıdır. Hepsi ama hepsi farklı farklı hamleler yapıyorlar. Görüntülerle dünyaya mesaj veriyor. İran, Persler de bunu bastırmak için çok daha farklı sert adımlar atabilir. Bunun da yansıması Güney Azerbaycan, Tebriz, Türk diyarında çok daha fazla olabilir. Tabi sadece İran'da Güney Azerbaycan bölgesinde bizim dostlar bulunmuyor. İran'ın birçok noktasında dostlarımız var. Onlara büyük zararlar gelebilir. Onun için her şeyin bir vakti var. Tebriz, Güney Azerbaycan, Allah dünyadaki masumlar ve mazlumları korusun diyelim. Ve İran, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'i Tahran'a davet etti ve red cevabı aldığı İran basını tarafından iddia edildi. Hoppa, evet. İran'ın anladığı dilden konuşuyoruz. İran biliyorsunuz Azerbaycan sınırında yığınak yapıyordu. İran biliyorsunuz Azerbaycan sınırında habire tatbikatlar yapıyordu. Ve açıklamalarıyla Ermenistan'ı ben koruyorum, gözetiyorum, Zengezur'u Türkler alamaz diye zıçırık zıçırık konuşmaları vardı. Bu noktada Pers'e güvenilmez. Şimdi İran Aliyev'i davet etti. Red edildiği iddia edildi. Bilmiyoruz. Bakın iddia ediyoruz. Belki de red edilmedi. Aliyev çıkar yarın bir gün İran'a gider. Gider mi? Olur olur. Ama ve lakin o olur, şu olur, bu olur. Diplomasi her daim, savaşta bile diplomasiler yürür, görüşmeler olur. O olur. Diğer taraftan da hazırlıklar son sürat devam eder. Azerbaycan hazırlıklarını son sürat yürütüyor. Azerbaycan Özel Kuvvetleri İran sınırında tatbikatlarına devam ediyor. Sizlere dün bunun haberini yapmıştım. Bugün fotoğraflar basına yansıdı. Size bir iki fotoğraf göstereceğim. Birinci fotoğrafta Azerbaycan Savunma Bakanı ve Azerbaycan'daki Türk birliklerinin komutanı Paşa'mız bu tatbikatta denetlemeleri yürütüyor. Denetlemeler tamam. Azerbaycan Özel Kuvvetleri istediğimiz gibi eğitildi mi? Evet. Güzel. Ama şu fotoğrafta dikkat çeken bir detay var. Şimdi Türkiye, Azerbaycan bir ve beraberiz. Bizimle beraber olan, her daim bizim yanımızda olan biri daha var. Bir yer daha var. Neresi mi? Neresi?
Pakistan. 3 devlet bir millet dediğimiz can kardeş Pakistan da Azerbaycan'la beraber, Türkiye ile beraber ve hatta ki biliyorsunuz Ermenistan'ı tanımayan dünyadaki tek ülke Pakistan'dır. Oo. Evet. Niye? Çünkü Ermenistan Karabağ'ı, Azerbaycan olan Karabağ'ı işgal ettiği için Pakistan ben tanımıyorum. Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimizin yerini işgal ettiniz ey Ermenistan. Oradan defolana kadar biz sizi tanımayacağız dedi ve tanımıyorlar. İlişkileri yok. Binanın üzerinde bir kare fotoğraf var. Dikkat çekiyor. Şöyle yakından baktığımızda evet, Türkiye, Azerbaycan, Pakistan 3 kardeş tatbikatta biliyorsunuz yaşanmıştı, olmuştu. Geçen sene Bakü'de 3 kardeş tatbikatından bir kare. Özel kuvvetlerin karesi burada binanın üzerinde Azerbaycan'da tatbikat sahasında. Ne diyoruz? Adriyatik'ten Çin Seddi'ne bizler dünyanın dört bir tarafında masumları ve mazlumları korumaya devam edeceğiz. Bizler İslam aleminin koruyucusu, Allah'ın askerleri, peygamberin ordusu, Türk ordusu bir ve beraberiz. Türkiye, Azerbaycan, Pakistan, diğer dost ve kardeş ülkeler geleceğin dünyasında en güçlü birlikteliği biz kuruyoruz, biz oluşturuyoruz. Türkiye'nin önderliğinde, liderliğinde birleşiyoruz. Türk Birliği, Türk İslam Birliği. Her daim dediğim gibi durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Asla ama asla hüzünlenmeyeceğiz. Her daim ümit var olacağız. Çünkü gelecek inşallah ama inşallah Türkiye'nindir, İslam'ındır. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer etsin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.